Starım ben.
Ay neren star acaba?
Nasıl?
Neren star hiç giyinmesini bir eskiden çok şık giyinirdi, şimdi hiç.
Ayol sahnede görmedin mi halimi?
Ama bu evde de böyle ruhumu karartıyorsun.
Öyle mi?
Evet Aydın.
Ne gibi?
Çok kötü.
Hı.
Baksana onun üstündeki
Bulgur pilavı?
yapılmayacak
Ha, ceza.
ceza.
Ay ben yaparım sanki bilmiyorum.
Yap.
Ben bunun siyahına da bayılıyorum. Artık böyle ağırmış, böyle eskimiş vintage siyahı. Çok havalı duruyor. Bilmiyorum ama ben çok seviyorum. Şimdi gidiyorsun sohbete tak.
Nerede bu benim işte.
Ha, hangi maske seninse tak. Ben yanına gelirim zaten orada bir yerde.
Bak sen üstünü değiştir. Vallahi adamın yanında üstünü değiştir, ben öyle çektirmem. Onu değiştir.
Ha böyle poz vermez misin gelirsem?
Yok katiyen.
Ha,
Aa, rujumu süreyim maskeyi çıkaracaksak.
anladım. Ruj mu?
He.
E yanına rujunu sürersin gelip 2 dakika.
Aa, ben 10 kere gelemem.
Pes. Ne yapacaksın? Elinde rujla aşağı mı ineceksin?
He.
Ay her yere dokunacaksın.
Aman Allah senin.
<laughs> Gelince gelir.